Neşter ucuz etin izini sürdü ve çok çarpıcı manzaralarla karşılaştı. İstanbul'un birçok yerinde kırmızı et ve tavuk eti diye satılan ürünler o kadar ucuz ki anlaması çok zor.
iki liraya tavuk döner satılıyor bu ülkede. Ne düşünüyorsun bu husus?
Onlar sağlıksızdır. Onlar insan insanın sağlığını oynuyorlar. Yani sağlıksızdır yani. Bence yenilmemesi lazım.
Tavuktan e, mümkün olduğunca uzak durmaya çalışıyorum.
Peki ucuz et satan esnaf ne diyor? Bu gıda ürünleri dönerci esnafına göre sağlıklı mı? Soruyoruz. Döner neden bu kadar ucuz? İşte şaşırtıcı cevaplar.
Tavuğa olan bu ilgi neden? Ucuz olmasından mı kaynaklanıyor?
Tabii ki ucuz olmasından. Et pahalı. Bize de pahalı geliyor. Biz de mecbur maliyetin üstüne altında veremiyoruz zararına.
Peki siz e, tavuk döneri ne kadara veriyorsunuz?
iki milyon ekmek içi.
Peki yani iki milyona e, yani hani maliyeti kurtarıyor mu acaba? Hani iki, iki...
Kurtarmıyor. Önüne geleni açıyor. Ne yapacaksın? Mecbur öyle gitmek zorundasın. Çarkın dönmesi lazım.
Peki yani hani e, iki milyonluk tavuk döner olduğu zaman insanlar bir hayli böyle rağbet edebilir. Bu an
O yüzden bir tavuk daha fazla gidiyor tüketimde.
peki sağlıklı mı yani hani
Tabii ki bizim aldığımız yer yıllardır aynı yerden alıyoruz.
iki liraya sadece ne kadar kaç gram katıyorsunuz içine? Şu şöyle bir yapar mısın bana?
elli gram.
Yani bir, bir, bir tane yap bir görelim olur mu? Şöyle bir ne kadar kaç gram katıyorsun, ne yapıyorsun? iki liraya ne kadar geliyor? Ee, mesela örneğin bize bir tavuk dönere kaç gram et koy?
Bir yarım tavuk istiyor.
Ha evet. Ya bir yarım ben tavuk istedim, iki milyon vereceğim.
Tamam.
Tamam. Bu ekmek ne kadar?
Bu ekmek de işte iki lira.
Ha. O ekmek de hemen hemen değil mi? Yani bayağı bir...
Aynen. Yok işte yani normal yaptığımız budur.
Bir tart bakalım kaç gram geliyor. Evet şimdi tartalım bunu. Yani elli gram değil mi? elli gram tavuk eti koyuyorsun her birinin içine ve iki milyondan veriyorsun. Peki bu maliyeti kurtarıyor mu?
Kurtar şu anda yani pek kurtarmıyor yani idare ediyor yani ayrandan falan filan.
Peki sağlıklı olmasıyla ilgili hani böyle açık şartlarda satılmasıyla ilgili bir sıkıntı yaşıyor musunuz acaba?
Kapalı. Yok.
Hani tavuklarla ilgili?
Yok.
Yani müşteriler rahat e, bir şekilde.
Tabii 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 tabii.
Ama ya iki milyona hani yarım e, ekmek arası döner oluyor diyorsun yani.
Ya tabii yani şu anda yani iki milyon hakkı değil. Özellikle burası yani turist bölgesinde.
Bir şey söyleyeceğim. Bu maliyet kurtarıyor mu seni?
Kurtarıyor abi. En azından sürüm yapıyorum.
Ha, sürümden kazanıyorsun.
Sürümden tabii.
Yani satışlar iyi, sıcak hava olmasına rağmen iyi.
İyidir iyidir. Allah utandırmasın abi.
Peki sağlıklı mı?
Sağlıklı. Tadına bakabilirsin abi. Kesin bir tadına bak abi. Gelmişken ne demek?
Esnaf ve vatandaşların görüşleri bir yana dursun, uzmanlar uyarıyor. Ucuz et yiyeceğim diye sağlığınızdan da olmayın.